Merhaba Rezzan Abla Fal Evi'nin takipçileri. Ben Lena. Bugün sizinle beraber kolektifte bir fincan seç bakımı gerçekleştireceğiz. Şimdi sizden bir ricam var. Bu üç fincandan birine odaklanmanızı istiyorum. Birinci fincanımız, ikinci fincanımız, üçüncü fincanımız, kırmızı, mor, yeşil fincanımız ve bu fincanlardan hangisine odaklandıysanız ondan gelecek olan mesajı da alıp kabullenmenizi istiyorum. Yorum kısmına da yazmanızı istiyorum arkadaşlar. O zaman yedi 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 diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi kırmızı, yani birinci fincanı seçenler için açıyorum. Dileğinizi tutun arkadaşlar. İçinizden dileğinizi geçirin. Ben dileğinizin kabul olacağını görüyorum. Fincanımız rahat bir şekilde açıldı. Güzel enerjiler bizim olsun. Kötü enerjiler evrenin olsun. Pıt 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 diyoruz. Hemen başlıyoruz. Şimdi burada baktığım kadarıyla öncelikle bir şey olmadı diye yakın zamanda üzüldüğünüzü görüyorum. Yani çok fazla üzüldüğünüzü, çok fazla gözyaşı döktüğünüzü ama sonra ben buna boşuna üzülmüşüm ya diyeceğiniz de bir sürecin olacağı gösteriliyor. Özellikle çok çabaladığınızı, çok emek verdiğinizi, bir şeyler için çok fazla gözyaşı döktüğünüzü görüyorum. Ve bunların karşılığını alacağınız bir dönemin olacağı gösteriliyor. Sırtınızda çok fazla kambur var. İnsan olabilir, bunlar olaylar olabilir. Yaşadıklarınızın size çok ağır geldiğini, taşıyamadığınızı görüyorum. Ama merak etmeyin, bunların hepsinin gelip geçici olduğunu, sizin rahat bir nefes alacağınız da bir dönemin olacağını görüyorum. Haberleriniz var. Yani böyle bir devlet dairesi olabilir, böyle bir kamudan bir haber geleceğini ve bunun da yedi vadede olacağını, sizi de çok rahatlatacağını görüyorum. Özellikle hanenizin çok ama çok aydınlığa ereceği gösteriliyor. O yüzden dediğim gibi bu fincanı seçenler için gerçekten güzel ve aydınlık günler yakında diyorum. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi diğer fincanımıza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen mor fincanımızı seçenler için açıyoruz. Dileğinizi tutun. Yakın zamanda gözyaşı dökmüşsünüz. Yani burada bir ağlama var ya da ağlı, ağlanacak. Yani bakın derdiniz buraya birikmiş. Böyle bir biriktiğini görüyorum. Ee, biraz zorlayıcı bir süreç sizi bekliyor olarak gösteriliyor. Burada özellikle kafanızı toparlayacağınız bir dönemin olacağını görüyorum. Evet, burada gerçekten içinizdeki sıkıntı, bakın derdiniz, tasanızı buraya biriktirdiniz. Ama ne olursa olsun onları teker teker atlatacağınızı görüyorum. Özellikle burada baktığım kadarıyla bir aslan yakaladığınızı, bir kaplan yakaladığınızı, sizin çok güçlü bir döneme doğru ilerleyeceğinizi ama biraz sendeleyeceğinizi fakat düşmeyeceğinizi görüyorum. Evet, sendelersiniz ama düşmezsiniz olarak görünüyor arkadaşlar. Güçlü bir dönem bekliyor. Sadece biraz çok laf ve dedikodu var etrafınızda. Sürekli Bıdır bıdır insanlar konuşuyorlar. Sürekli böyle bir manipüle etmeye çalışıyorlar. Sizi sürekli manipüle etmeye çalıştıklarını görüyorum. Bunlara dikkat edin, olur mu? Yani insanların gözünün sürekli sizin üzerinizde olduğunu görüyorum. Bu fincanı seçenler için özellikle E, sağlık açısından biraz bir baş bölgesi gösteriliyor. Buna dikkat etmenizde fayda var. Yani birazcık sıkıntılı bir süreç ama sonrası aydınlık. Ama dediğim gibi bunun biraz vadesi var. Hemen düzelecek olarak görünmüyor arkadaşlar. Bu fincanı seçenler için de aydınlık ve güzellik dolu günler var ama biraz zamanı var diyor bize bakımımız. Umarım güzel bir bakım olmuştur sizler için mor fincanı seçenler. Şimdi ne yapıyoruz? Yeşil fincanı seçenler için yorumumuza başlıyoruz arkadaşlar. Dileğinizi tutun. Oo, dileğiniz çok çabuk gerçek olacak. Bu fincanı seçenler için gerçekten öyle olacağını görüyorum. Şimdi burada baktığım kadarıyla özellikle direkt olarak ben soru işaretlerini gördüm. Kafanızda anlam veremediğiniz bazı soru işaretleriniz var ve bakın gözyaşınız var. Bu gözyaşınızın sevinçten olacağını, iki tane sevinç gözyaşınızın olduğunu görüyorum. Özellikle burada baktığımda arkanızdan gözyaşı döken birinin olduğunu, sizi çok üzdüğünü fakat gelmeye yüzünün olmadığını görüyorum. Yani gerçekten gelmeye yüzünün olmadığı gösteriliyor. Ama ne kadar gelmeye yüzü olmasa da, ne kadar size bazı konularda hatalar yapmış olsa da geleceğini, özellikle bunun dört vadede olacağını görüyorum. Bir tane çeşme var. Şarıl şarıl sular akıyor. Aslında bu sizin maddi ve manevi rahatlamalara ereceğinizi, bir pasta dilimi kestiğinizi ama hakkınızın sizden alındığını görüyorum. Yani pastanın büyük dilimini karşı tarafın almaya çalıştığını fakat sizin aslında hakkınız olanı alacağınızda bir dönemin olacağını görüyorum. Ee, silkelenip ayağa kalkacaksınız ya. Çok vermişsiniz kendinizden ama ben artık aklımı başıma alıyorum, ben artık kendimi toparlıyorum diyeceğiniz de bir dönemin olacağını görüyorum. Kafanızdaki bütün bilinmezliklerin son bulacağı bir dönemin olacağı veriliyor. Ne kadar kafanızda ikilemler olsa da, ne kadar kafanızda soru işaretleri olsa da hepsi birer birer geçecek. Gelinlik giyen biri var burada. Ya hanenizden ya da sizden bir düğün olacağını ve bu düğünün de çok güzel olacağını, bu sene içinde bir düğününüzün olduğunu görüyorum. O zaman ne diyoruz? Başlasın damat alayı diyoruz arkadaşlar. Bu fincanı seçenler için de gerçekten gelecek tarafında birazcık e, sendelemeler olsa da ben ayağa kalkma dönemini çok yakın görüyorum. Bunu söylemiş olayım. Umarım güzel ve keyifli bir bakım olmuştur sizler için. Yazın bakalım yorumlara. Kırmızı fincan, mor fincan, yeşil fincan hangisi çıktı sizin için? Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler dilerim arkadaşlar.